To love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love. When you're sad and you're feeling lonely and you don't know what to do, there's a new best friend on the way from Pocketville just to meet you. Some puppy love to be there by your side and be with you night and day. The truest friend that you will ever know is only a wish away. Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love.
Kötü Düşüş birinci Kısım.
Hadi oradaki adamın yanına gidip soralım. Affedersiniz bayım. Aa, merak ediyordum da.
Oradaki tabelayı göremiyor musun?
Aa, ne demek istiyorsunuz?
Ha.
Kendimize gerçekten kibar bir beyefendi bulmuşuz.
Hadi etrafa bak.
Hı.
Aa, özür dilerim. Tabelanızı görmedim. Sadece kedimi kaybettim. Buralarda bir Siyam kedisi gördünüz mü acaba?
Köpeğine göz kulak ol. Burada sorun çıkarmasını istemiyorum. Anladın mı?
Hı.
Affedersiniz bayım ama hala sorduğum soruya cevap vermediniz.
Kolay pes etmiyorsun değil mi? O halde cevabım hayır. Buralarda kedi falan görmedim.
Teşekkür ederim. Sizin kadar nazik birini bulmak gerçekten zor.
Ne çocuk ama.
Hı. Hı.
Bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Dur bir dakika.
Bence o adam doğruyu söylüyordu. Herhangi bir Siyam kedisinin izine rastlamadım çünkü.
Etrafta hiçbir yerde tek bir pati izi bile yoktu.
Ha?
Aa.
Sorun nedir Flo?
Prensesi çok uzun bir zamandır arıyoruz ve ne kadar zaman geçerse onu asla bulamayacakmışız gibi hissediyorum.
Ateşin yükseldiğinde gördüğün rüyayı hatırlamıyor musun? Rüyanda Prenses Ami seninle konuşmuştu.
Evet hatırlıyorum. Dedi ki asla pes etme.
Kesinlikle.
Haklısın Magic. Pes etmeyeceğiz. Onu bulacağız.
Flo?
Hadi gitmeliyiz yoksa geç kalacağız. Patronumun evindeki öğle yemeği davetine gideceğimizi unuttuğunu söyleme.
Aa, öyle sayılır.
Aa Flo, aklın nerede senin?
Seni bulmam artık sadece an meselesi. İnanmayabilirsin ama senin iyiliğin için uğraşıyorum. Hmm. Peşinde birilerinin olduğunu öğrenince daha dikkatli oldun ha? Ama ben daha zekiyim. <laughs> Ne mücadele ama. Kimin kazanacağını bilmek çok güzel. O sokak köpeğiyle arkadaş olman çok zekiceydi. En büyük düşmanların en iyi arkadaşlar arasından çıkacağını bilmemen senin için çok kötü.
Demek sonunda köpek almaya karar verdim Peter.
Eve hiçbir hayvan alınmaması konusunda çok kararlıydım. Ama onun ne kadar kararlı olduğuna asla inanamazsınız ve böyle olunca beni ikna etti.
Biliyor musun Flo? Seyahat acentesinde senin gibi müşterileri ikna etmeyi bilen birisi çok işime yarardı. Sana müdür yardımcılığı teklifi yapsam ne düşünürdün acaba?
Neden müdür yardımcılığıyla yetineyim ki? <laughs>
Kendine gerçekten de çok akıllı bir kız yetiştirmişsin Peter.
Bir de bana sor bayım.
Benimki de öyledir. Söylesene, öyle değil mi Vanessa?
Eviniz gerçekten harika. Magic'in de öyle düşündüğünü görebilirsin.
Teşekkürler. Ama hala en sevdiğim kısmını görmedin. Ahırlar. Babam gerçekten atlarına çok değer verir.
Bunu görebiliyorum. Hepsi çok güzel.
Bu ikisi kesinlikle benim favorilerim. Hadi sen de dene.
Demek çok acıktınız ha? Aa, aa, aa.
Merak etme, kendine gelmesi fazla uzun sürmez. Bir sorun yok. Sadece bugün biraz fazla gerginler. Bacağında enfeksiyon oluştu ama sakinleşir.
Görüyorum ki ailenizdeki tek at uzmanı baban değilmiş.
Evet, ben de onları gerçekten çok seviyorum. Eskiden okuldan sonra her gün at binerdim ama... sonra eğerden düştüm.
Yaralandın mı?
Hı hı. Ama o gün olan en kötü şey de bir daha eğere binemedim. Denedim ama yapamadım. Midemde tuhaf bir his oluşuyor. Korkuyorum, hareket bile edemiyorum.
Hmm.
Hı hı. Köpeğim ve ben sonsuza kadar birlikte. Senden tek dileğim bu.
Flo ve ben sonsuza kadar birlikte. Senden tek dileğim bu.
Vanessa ata binmeyi çok özlüyor ama bir kaza geçirmiş ve o günden beri korkusuna yenik düşmüş.
Eğerin üzerine bile çıkamıyormuş. Çok kötü çünkü atları çok seviyor.
Gerçekten de öyle.
Görünüşe göre arkadaşının yardımımıza ihtiyacı var.
Aa, iyi söyledin William. Bunu getirdim. Yavru ansiklopedisi doğru yavruyu bulurken bunu kullanabilir.
Harika. Çok iyi bir fikir Flo.
Yavru ansiklopedisine bakın.
Midilliler, bu çok mantıklı.
Vanessa için hangisinin doğru olduğunu tahmin etmek kolay olmayacak.
Asla kolay olmaz Flo ama harekete geçmezsek imkansız olabilir. Hadi hemen Midilli Çayırı'na gidelim.
Midilli Çayırı mı? Bunu daha önce hiç duymamıştım.
Midillilerin özgürce yaşadıkları bir yer.
Bir çeşit tatil kampı ama çok daha eğlenceli.
Peki tamam o zaman gidelim.
Göreceksin, Vanessa için doğru Midilli'yi bulacağız eminim.
Bu sefer başaracağız. Flo'nun birileri için bulmaya çalıştığı yeni yavru bu. <laughs>
Midilli gibi görünüyor.
Midilli mi? O halde Midilli Çayırı'na gidiyor olmalı.
Kesin öyledir. Gitmek için vakit kaybetmeyeceğine eminim.
Ben biz de hemen Midilli Çayırı'na gideriz diye düşünmüştüm biliyorsun, küçük kızı engellemek için.
Yanlış düşünmüşsün.
Her zamanki gibi. Ama hep böyle yapmıyor muyduk?
Hı. Bu sefer soğukkanlı olacağız ve bütün görevimizi çok özel bir şeye yatıracağız.
Harika! Bu sefer arkadaşlık kalbini çalacağımızı hissediyorum.
Hayır, çalmayacağız.
Aa, ne demek, Bu ne demek?
Ne demek çalmayacağız?
Bu sefer niyetim çok başka bir şey çalmak.
Burası harika bir yer.
Cep Krallığı harika yerlerle doludur.
En güzel yerler en az bilinenlerdir.
Neredeyse geldik.
Sana karşı çıkmak istemiyorum ama bunu üçüncü kez söylüyorsun.
İyi tarafından bak. Bu kez söylediğim iki seferden daha yakınız.
Aklımı uçurmayı başardın.
Her neyse artık geldik. Midilli Çayırı işte karşımızda.
Gerçekten muhteşem.
İyi bir antrenman gibisi yok.
İyi ve güzel bir dinlenmeye vakit olduğu sürece.
Sen hemen dinlenmeye başlardın.
Tuhaf bir şey fark ettiniz mi?
Hayır. İşte bu yüzden gözümüzü dört açmalıyız. İma kolay pes edecek türden biri değildir.
Bana hepsi birbirinin aynı gibi göründü.
Evet, öyle görünüyor.
Zavallı şey kötü düştü.
Umarım kendini yaralamamıştır.
Ona yardım edelim.
Evet, bu iyi bir fikir. Bekleyin bir dakika.
Ha?
Ha? Çünkü ona yardım eden birileri zaten var.
Hadi ayağa kalk. Tamam, şimdi bir daha dene.
Hayır, bunu yapamayacağım.
Yapabilirsin. Düşmek herkesin başına gelebilecek bir şey. Hayat böyle. Önemli olan hemen ayağa geri kalkmaktır.
Hey Flo, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bahse girerim öyledir.
Hmm.
Eskiden okuldan sonra her gün at binerdim ama... Ama sonra düştüm. Ve o günden beri bir daha eğerin üzerine bile çıkamadım. Midemde tuhaf bir his oluşuyor.
Bence aradığımız yavruyu bulduk.
Unutma, bizi durdurabilecek tek şey yine biziz, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Merhaba Flo, merhaba Magic.
Hı?
Aha, o kadar da şaşırma. Cep krallığındaki herkes kim olduğunu biliyor. Seninle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de küçük arkadaşına yaptığın şeyi hayranlıkla izliyordum.
Aa, ben sıra dışı hiçbir şey yapmadım.
Hayır, gerçekten çok faydalıydın. Ve bu iyi bir şey çünkü yakında dünyadaki küçük bir kıza yardım edeceksin.
Yoksa bana söyleyeceğin şey...
Evet, şehirde sana ihtiyacı olan küçük bir kız var.
Bu bir rüyanın gerçekleşmesi gibi bir şey.
Sen bunu hak ettin. Ama önce bir sihirli damla bulmalıyız.
Yavrular bana sihirli damla gördüklerini söylemişti. Sanırım yeri de...
Gidip hemen alalım. Çok zor olmaz.
Ama buz nehrinde görülmüş.
Evet, o zaman biraz zor olabilir.
Buz Nehri Cep Krallığındaki en tehlikeli yerlerdendir.
Hı hı. Aa, anladım. Hmm. Ama başka seçeneğimiz yok. Gitmek zorundayız.
Evet doğru. Korkarım haklısın Flo.
Aha.
Sen nereye gidersen ben de oraya giderim Flo.
Sihirli damlayı bulur bulmaz sana geri döneceğiz.
Ben de tam burada bekleyeceğim. Hepinize bol şans.
Sonunda gittiler. Hadi işe koyulalım.
Size harika haberlerim var.
Tamam İma.
Tamam tamam.
Onları çimlerin arasına dağıtın. Flo geri döndüğünde kötü bir sürprizle karşılaşacak.
Oh, all I want, oh, all I want is a little puppy to care for.
All I want, all I want is a little doggy owner to love.
My puppy and I always together.
My little doggy owner always with me.
My beautiful puppy, looking for company, sweet and tender, you'll make us happy forever. Are you there? Are you there? Just look inside your heart and you'll find me. Are you there? Are you there? Look in your heart, heart, you'll find me there.